85. Türkiye Teknoloji Buluşmaları etkinliği başladı. Trakya Üniversitesi ev sahipliğinde Balkan Kongre Merkezi'nde düzenlenen etkinliğin açılış programında Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Üyesi ve Tekirdağ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Cengiz Günay, son yıllarda tüm ülkelerin dijitalleşme sürecinde önemli sıçramalar yaşadığını söyledi.
Değerli girişimciler, bugüne kadar teknoloji buluşmaları adıyla 84 etkinlik düzenledik ve 100 binin üzerinde girişimciye ulaştık. Türk iş dünyasının dijital çağa ayak uydurması için ön ayak olduk. 10 yılları alacak dijital dönüşüm neredeyse bir yıllık süre içerisinde yaşandı. Tüm ülkeler dijitalleşmede önemli bir sıçrama yaşadı. Yapay zeka, blockchain, nesnelerin interneti gibi kavramlar içselleştirildi. Lojistikten üretime, hizmetler sektöründen tarıma kadar birçok sektör dijitalleşmenin sağladığı faydalardan, avantajlardan yararlandı. Bizler de teknolojinin, ekonominin sağlamış olduğu fırsatları ve bu alanlarda yaşanan hızlı gelişmeleri göz ardı edemeyiz. Dijital dönüşüme ayak uyduramayan şirketlerimizin önümüzdeki dönem ayakta kalmaları da zor. Diğer yandan dünyaya baktığımızda en çok yatırım çeken şirketlerin de teknoloji şirketleri olduğunu görüyoruz. 2021-2022 yılları yatırım tutarı bazında girişimcilik ekosistemine en çok yatırım yapılan dönemler oldu. İki şirketimiz 10 milyar doları aşan piyasa değeriyle dekakorn oldu. Bu bize şunu gösteriyor. Dijitalleşme odaklı çözümler sunan veya iş yapış şekillerinde dijitalleşmeyi etkin kullanan şirketler birkaç adım öne çıkıyor, yatırımcı bulabiliyor, finansmana erişebiliyor. İşte bu nedenle Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği olarak özel sektörün dijitalleşmesini ve yeni nesil girişimciliğin gelişmesini hedefliyoruz ve bunun için çalışıyoruz.
Elektronik ticaret hem dünyada hem ülkemizde hızlı bir atak kaydetti. Bu atağın en büyük sebebi ise yaygınlaşan internet ve pandemi krizi oldu. Bu alışveriş modeline artan ilgi firmaları satış ve pazarlama modellerini yeniden yapılandırmaya yöneltti.
Trakya'daki fabrikalarımıza, şirketlerimize yardımcı olacak bir merkez kurabilir miyiz diye konuşurken Çerkezköy OSB'de tüm Trakya'daki OSB'lerin istifade edebileceği bir Trakya Dijital Dönüşüm Merkezi ve Endüstri 4.0 merkezi kurduk. Bu kurduğumuz merkezde Çerkezköy OSB'deki firmalarımızla beraber Trakya'daki tüm firmalarımız bundan istifade ediyor. Hem makinelerin konuşabilmesi, dijitalleşmesi hem de o makineyi kullanan kardeşlerimizin, mavi yaka veya beyaz yakalı kardeşlerimizin bunları kullanabilmesi ve kendi geliştirebilmesi için eğitimler verdik.